Evet arkadaşlar. Onvo TV'niz yavaşsa ve sorunlar yaşıyorsanız kasmalar vesaire. Öncelikle ayarlar düğmesine tıklıyorsunuz. Burada tüm ayarlar kısmı var. Oraya geliyorsunuz. Ondan sonra sisteme geliyorsunuz. Sistemden karşı tarafa geçiyorsunuz. Burada depolama kısmı var arkadaşlar. Oraya tıklıyorsunuz. Depolama alanında yer açma diye bir yer var arkadaşlar. Oraya tıklıyorsunuz. Burada ön belleği temizleme kısmı var arkadaşlar. Oraya tıklıyorsunuz. Ön belleği alınan veriler silinsin mi diyor arkadaşlar. Tamam diyorsunuz. Böylelikle depolama kısmınız temizlenmiş oluyor. Ve cihazınız daha hızlı bir şekilde çalışmaya başlıyor arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür eder. İyi günler dilerim. Abone olmayı paylaşmayı unutmayın. Hoşçakalın.